Rahat olun, rahat. Niye gitmediniz lan siz? Ananızdan, babanızdan emanet alındınız. Biz şimdi emaneti vermemiş oluyoruz. Ne yapacağız? Komando Çavuş Taner Öztan, bir konu arz edebilir miyim komutanım? Komutanım biz arkadaşlarla bu Yeni askerlik mi? Yani bu profesyonel asker olarak kalmak istiyoruz komutanım. Niye gitmiyorsun oğlum? Nereliydin sen? İstanbul Emret komutanım. Ne güzel işte. Püfür püfür boğazda takılırdın. Ne işin var lan Allah'ın dağında? Biz kalalım dedik komutanım. Sen? Muharrem taşkın Kırşehir Emret komutanım. Sen de kalıyorsun öyle mi? E sayende kalıyor komutanım. Sen? Kamil Ertan Çanakkale, evet komutanım. Sen niye kalıyorsun oğlum? Komutanım, millet olarak milli birlik ve beraberliğe en çok ihtiyacımızın olduğu bu bugünlerde... Destan okuma lan! Niye kalıyorsun onu söyle. Ya komutanım karı geliyor güpe üzerimize atıyor RPG'yi. Bir tane kardeşimizi alıyor olup gidiyor. Ne yapayım ben gideyim Çanakkale'de balık mı tutayım şimdi? Özür dilerim komutanım. Senin derdin ne? Mahmut Karayokum Diyarbakır Emret komutanım. Senin derdin ne oğlum? Şimdi komutanım... E, ...bu e, dış piyasalarda e, tavuk meselesi... Tavuk mu? Evet, tavuk komutanım. E, şimdi e, dışarıda e, tavuk fiyatları ucuzlayınca... E, ...benim güzel memleketimde tavuk fiyatları artıyor. Ee, şimdi tavuk yeminin kilosu, e, tavuk etinin kilosuna eğer daha baskın olarak daha pahalı olursa ne olur? Ee, bugün efendim yumurta, e, tavuk eti olsun. Anlaşıldı oğlum, anlaşıldı. Senin derdin uzun hikaye, tamam. Hakan, evredin kurdun. Bu aslanları listeye yaz ol. Emredersiniz komutanım. Hakan. Emredin komutanım. En başa da kendini yaz ol. Emredersiniz komutanım. Şimdi gidip kamuflajlarınızı giyin. Sonra da tıraş olun. Böyle soytarı gibi dolaşmayın karşımda. Hadi. Emredersiniz komutanım. Sağ olsun adam. O kayıp çocuğu bulmamız lazım Ali. Osman, gel yüklü. Hadi bakalım zehir hafiyeler, adamımızı nasıl alacağız söyleyin. Cevren götürüldü de canlıysa Allah alırız albayım. Ya öyle değil de kendi rızasıyla onlara katıldıysa... ...o zaman işimiz biraz zor. Böyle bir ihtimal de var diyorsunuz ha?